Necip Fazıl'ın çilesi beyninde bir boşluğu gezdiren şair ötelerden gelen seslerle irkilir. Eşya ve hadiseler alt üst olmuş, kızılca kıyamet kopmuştur. Şair yoklukla burun buruna gelmiş, sonsuzluk önüne mavi bir ışık tutmuş, adeta yukarılardan üstüne bir ok çekilmiştir. Bu okun ateşten zehri tadılmış, mutlak hakikati arama yolculuğu başlamıştır. Bir bardak su gibi çalkanmıştır dünya. Hakikat ve rüya, akıllılık ve sarhoşluk arasında istikamet sönmüş, boşluk yıkılmıştır. Şair son çare diye yatağa kapanmış, şafakta ona yepyeni bir dünya hediye edilmiştir. Benliği bir kazandır, aklı bir kepçe ve her fikir içinde bir çift kelepçedir. Bir menzil ileridedir deliler köyünden. Bir fikir ki beyin zarında sülük gibidir. Yoktur fikir çilesinden büyük işkence. Zamanın raksı nedir bir yuvarlakta? Aynalar söyleyebilir mi bize kim olduğumuzu? Arşa gebe bir zerrecik miyim diye ünler şair, haline bir ad koymasını ister kamustan, herkesin bildiği dilden bir isim. Hayattan muhacirdir, eşyadan öksüz. Ne yalanlarda var ne hakikatta gözümü yumdukça gördüğüm nakış. Boşuna gezmişim yok tabiatta içimdeki kadar iniş ve çıkış. Bir hendeğe düşercesine, birden kucağına düşer gerçeğin. Ulaşır çetin bilmecesine geçmiş zamanın ve geleceğin. Ve nüfuz eder çevre çevre nur, çepçevre nur. Şairin çığlığı, ey bildim seni ey Rab, bilinmez meşhur. Suda bir gizli yol uzanır, pırıltılı bir iz. Suda ezel fikri, ebed duygusu. Artık gölge varlıkta barınamaz şair, ahenge ve birliğe teslim olur. Dipsizlik gölündeki inciler onundur artık. Zorlu nefse, önünde diz çökmesini emreder. Biricik meselesi, bütün dalların birleştiği kökü bulmak, sonsuza varmaktır. Necip Fazıl'a göre şiir mutlak hakikati aramanın özel bir aracıdır ve yukarıda şairin kelime ve deyimleriyle yer bulan Çile şiiri, şiirimizin doruklarından ve bu arayışın en güzel örneklerinden biridir. Necip Fazıl'ın 1939 yılından önce yazdığı şiirler, bu şiirin habercisi olduğu gibi, bu tarihten sonraki şiirleri de çilenin paltosundan çıkmış şiirlerdir. Bu büyük şiirin şerhi, derkenarı ve dipnotları gibidirler. Kısaca toplumsal ve tarihsel yokluk serüveninin ve kimliksel arayışın doğurduğu metafizik bunalımın, ruhun çilesinin öyküsüdür bu. Ruhun diriliş öyküsü. Eşyanın ötesindeki mesajı keşfeden ve oradan tekrar topluma dönen bu şiir, uygarlığından soyulmuş bir toplum için yine de kurtuluş umutlarının tükenmediğini haykırır.
Bu yüzden Necip Fazıl şiirini mistik bir şiir veya metafizik ürpertiler toplamı olarak sunmak kolaya kaçmak olacağı gibi, şiirin hakkını teslim eden bir yaklaşım olmayacaktır. Çünkü şair mutlak hakikati bulma kaygısıyla kurcalamaktadır eşyanın ötesini. Bu nedenle bu şiiri, Ebeni-in varoluşsal bunalımının ezgilerinden ibaretmiş gibi göremeyiz ve onu sembolist, soyutçu ve mistik bir şiir diye sınıflandırıp geçemeyiz. Beni-in hiçlikle, yoklukla ölümüne çarpışması anlatılır bu şiirde. Bu mücadelede durgun eşya mistisizmiyle, ebeni-in bunalımlarını aşamayan şair, büyük velilerin yaşantı ve tecrübelerinde çareler arar ve bulur. Bacalar, dağlar, takvimdeki denizler, yağmurlar, kadın, şehir, serseri uzayan kaldırımlar vb. İmgeler ve süjeler üzerinden hakikati kurcalayan şair, ruhun çıplak realitesiyle karşılaştıkça derin azaplar yaşar. Sonunda İbn-e diz çöktürür, ebedi ahenge ve birliğe teslim olur. Necip Fazıl şiiri bu noktadan sonra sembolist ve mistik şiirden ayrılarak, tasavvufa ve kimi zaman vahdetki vücuda yönelmiş olur. Onun en duyarlılıklı bir biçimde işlediği konulardan birinin ölüm teması olması boşuna değildir. Ölüm ve ölümden sonraki diriliş, durmadan çalan çanlar, ölüm çanından acı kampanalar, dehlizlerdeki karaltılar, ölümden sonra dirilip şehri dolaşma motifleri, mezarlarında bağıran ölüler, ölümü adeta canlı bir hayat haline getirir. İnsanın alın yazısı, geleceği ve bir varoluş sırrı olarak. Benin varoluş savaşında mistik bir manevrayla eşyanın ve ölümün perdesini aralayan şair artık hakikatle yüz yüzedir. Benlik ezeli ve ebedi gerçeklik olan Tanrı'yla buluşmuştur. Ruhun sırrı İslam'ın Tanrı ve insan anlayışı içinde çözülmüştür. Şair eriştiği bu menzilde kalmamış, çilesini anlatabilmek için topluma dönmüştür. Meselesi olan her çilekeş gibi, fil dişi kulesini yıkarak kendini meydanlara, kalabalıklara bırakmıştır. Bu yönüyle Necip Fazıl, Claudel ve T.S. Eliot gibi dindar şairlerden de ayrılır. Çünkü Sezai Karakoç'un da dediği gibi Batı'da din sadece uygarlığın bir unsuru ve huzur dengesiyken, bizde uygarlığın ta kendisidir. O var oldukça biz de var olacağız. O çekildikçe biz de ölüm sularına yaklaşacağız. Böylece Necip Fazıl ideolojik ağlarını örerken başka eserlere de yönelmiş, poetik sınırların dışına çıkmak zorunda da kalmıştır. Sözlerimizi bendedir, 1936, şiirinin son dörtlüğüyle bitirelim. Yaram var havanlar dövemez merhem, yüküm var bulamaz pazarlar dirhem, ne çıkar bir yola düşmemiş gölgem, yollar ki Allah'a çıkar, bendedir.